Geride bıraktığımız pazar günü Hatay'a gelen Başbakan Ahmet Davutoğlu, Hataylıların yüreğine su serpti. Hatay'ı önemsediklerini her defasında dile getiren Başbakan Davutoğlu, İskenderunlara da müjde verdi. İskenderun için üniversite sözü veren Başbakan Davutoğlu, üniversitenin ismini ise Mustafa Kemal Paşa Üniversitesi olarak açıkladı. Yaptığı konuşmasında iki bin on beş genel seçimlerinin önemine dikkat çeken Başbakan Davutoğlu, Hatay halkı ve parti teşkilatlanmasından daha çok çalışmalarını istedi. AK Parti Hatay İl Teşkilatı beşinci Olağan Kongresi'nde konuşan Davutoğlu, sözlerine şöyle devam etti.
Bakın geçen sene aslında yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, yirmi, on iki Eylül askeri müdahaleleri gibi, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi gibi geçtiğimiz yıl içinde de on iki yıl bu millete hizmet etmiş AK Parti kadrolarına ve Sayın Cumhurbaşkanımıza, o zaman Başbakan olan Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı bir darbe teşebbüsü oldu. Bu, bu komployu kurmaya kalkanlar biliyorlardı ki iki bin on beş Haziran'ında kritik bir seçim var. Ve yine biliyorlardı ki iki bin on dört içinde o yola giden iki kritik seçim daha var. Mahalli seçim, Cumhurbaşkanlığı seçimi ve iki bin on beş Haziran'daki genel seçim. Şöyle düşündüler, şöyle hesap ettiler. Eğer AK Parti şimdi durdurulamazsa bir daha durdurulamaz. Hazırlıklara başladılar. Tam Türk ekonomisi zirveyi yakalamışken, Türkiye'de büyük bir ümit varken, faizler yüzde beşe doğru inmişken, enflasyon düşüş trendindeyken birçok önemli proje, dünyanın en büyük havaalanı projesi devreye girerken Gezi provokasyonlarını başlattılar. iki bin on üç Haziran ayı ve Gezi provokasyonlarıyla vatandaşlarımızı tahrik ederek milli iradeyle iş başına gelen AK Parti kadrolarını bu iradenin dışında mahkum etmeye kalktılar. Başaramadılar, başaramayacaklar. Ondan sonra o hamle başarısız olunca bu sefer on yedi yirmi beş Aralık kumpaslarıyla, bu paralel çetenin ihanetleriyle AK Parti'ye ve başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere AK Parti kadrolarına karşı tuzak kurdular. O zaman biz dedik ki, o zaman biz dedik ki onların tuzakları varsa bizim de Rabbimiz ve milletimiz var.
Ve yine ilim ve irfan merkezi olmuş olan Hatay'ımıza yeni bir üniversite kazandırmaya kararlıyız. Hatay Mustafa Kemal Paşa Üniversitesi yanında inşallah İskenderun'da da yeni bir üniversite kuracağız. Hatay'ı bir ilim diyarı, bir üniversite merkezi, bütün güzelliklerin buluştuğu bir kültür diyarı yapmaya hazırız. Bugün kültür hizmetlerimizden birini biraz sonra devreye sokacağız. Hatay Müzesi'ni. Ve burada dünyanın ikinci büyük arkeoloji ve özellikle ikinci büyük mozaik müzesini kuracağız inşallah. Kurduk, bugün açacağız. Daha da genişleteceğiz. Ve Hatay'ın kültürel zenginliğini herkes tanıyacak. Samandağ Turizm Bölgesi ilan etmiştik. Bütün Hatay aslında başlı başına açık hava müzesidir ve Hatay'ı dünyada herkesin ziyaret etmekte hasretle beklediği bir turizm havzasına dönüştüreceğiz inşallah. Yine biraz önce sivil toplum kuruluşlarıyla buluştuğumuzda yakından görme imkanına sahip oldum. Muhteşem bir şehir hastanesi kuruyoruz. yedi yüz elli yataklı. Bu şehir hastanesini en kısa zamanda hizmete sokacağız. Biraz önce sivil toplum kuruluşlarına zikrettim. Hatay bir şifa şehridir. Şiddete, nefrete karşı şifa bulmak isteyenler Hatay'a gelip Hatay'ın barışından istifade etmeliler.